Herkese selamünaleyküm. Bugün 2+1 süper lüks full eşyalı bir apart tanıtıyorum sizlere. Evet, ilk baştan mutfak alanımızdan hızlı bir şekilde başlamak istiyorum arkadaşlar. Bir mutfak için olabilecek her şey var. Bulaşık makinemiz mevcuttur. Yan tarafta hemen mini buzdolabımız var. Tezgahımız gördüğünüz gibi kocaman bir tezgahımız var. Bir apart için çok güzel bir tezgah. Dörtlü ocağımız var. Mutfak dolaplarımız saklama alanı için çok ideal. Şu şekilde içlerini göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi her şey sığar. Şimdi hızlı bir şekilde oturma alanını sizlere tanıtıyorum arkadaşlar. Burada bir yemek masamız var. Yemeğimizi yedik. Şimdi oturdum. Televizyonumu açtım. Televizyonum tam karşımda. Burada da tekli bir koltuğumuz var. Bu apartta iki tane yatak odamız var arkadaşlar. Sizlere ilk yatak odasını tanıtmak istiyorum. İlk yatak odamız bu şekilde. Çift kişilik bir yatağımız var. Dekorlarımız çok güzel. Burada geniş bir kıyafet dolabımız var. İçini şu şekilde göstereyim sizlere. İlk yatak odamız bu şekilde. Ayna dekorumuz çok güzel. İkinci yatak odasına geçeceğim. Ama ona geçmeden önce sizlere banyoyu tanıtmak istiyorum. Burada çamaşır makinemiz mevcut. Üstünde dolabımız var, lavabomuz var. Banyomuz duşakabinidir arkadaşlar. Çok güzel bir banyo. Çok geniş. Tavan yüksekliği çok ideal. Şimdi ikinci yatak odamıza geçiyoruz. İkinci yatak odamız da birinci yatak odamızın simetriğidir. Şu şekilde burada da çift kişilik yatak odamız var. Yine bir kıyafet dolabımız var. Çok geniş. Kullanım alanı açısından çok ideal. Bir apart için olabilecek her şey düşünülmüş. Dekorasyonlarımız çok güzel. Yine bu apartımızda da yerden ısıtma, asma tavan, led spot aydınlatma mevcut arkadaşlar. Kombi, klima, full hepsi dahil eşyalıdır arkadaşlar. En ince detayına kadar her şey düşünülmüş. Çok bir fırsat apart arkadaşlar. Bu apartımız hakkında detaylı bilgi almak ve yerinde görmek için bana ulaşabilirsiniz. Fiyatımız piyasadan çok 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 aşağıda tutulmuştur arkadaşlar. Hızlı olan alır, alan kazanır diyorum arkadaşlar. Dekorasyonumuz şahane. Büyük bir fırsat apart arkadaşlar. Bütün Denizli'yi bekliyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı olsun şimdiden.